Son 5 sezonda Başakşehir performansı. İlk 17 maç itibariyle hocam bak Başakşehir'in performansa bak. 2019-20'de 9 galibiyet, 6 beraberlik, 2 yenilgisi varmış ve şampiyon olmuş sezon sonunda.
Evet.
69 puan çok yüksek bir puan değil şampiyonluk için ama 2020-21'de şampiyon oldu. Trabzonspor'la mücadele ettiği, yarıştığı sezon. İlk 17 maçta 9 galibiyet, 6 beraberlik. Sadece 2 yenilgisi varmış. 20-21'de 6 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet. Sezonu 12. sırada bitirmiş. Şampiyon olduğu sezonun 11 puan gerisinde. 21-22'de 9 galibiyet, o galibiyet sayısı iyi. 2 beraberlik, 6 yenilgi. Yenilgi sayısı biraz fazla. O sırada 3. sırada, sezon sonunda 65 puanla 4. sırada kalmış. Yani bak şampiyonluk 69 puanla geliyor, 65'le 4. sırada kalıyor. 2022-23'te 10 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyeti varmış. Sezon sonunda 62 puanla 5. sırada olmuş. Orada 3. sırada. Bu sene yine 20-21'e benzer bir performans. 5 galibiyet, 4 beraberlik, bu sefer 8 mağlubiyet. O sezonu 12. sıradalarmış. 12. sırada bitirmişler 17. maçları itibariyle. Şu anda da 13. sırada Başakşehir. Yani çok iyi bir sezon geçirdiği söylenemez. Başakşehir takımının da performansı açısından. Evet. Zaten teknik adam değişiklikleri falan gösteriyor hocam bazı şeyleri. Teknik adam demişken Rıza Hoca'yı konuşacağım da Enis Destan'ın açıklaması ne? Maçtan sonra acı bir haber aldık. Vatanımızın başı sağ olsun. Maça gelecek olursak ikinci yarı birkaç pozisyon bulduk ama değerlendiremedik. Hafta içinde bunlara çalışacağız demiş. Denswil'de buraya 3 puan için gelmiştik. İlk yarıda daha iyi olan bizdik. Daha fazla pozisyon ürettik ama ikinci yarıda rakibimiz bizden daha fazla pozisyon üretti. Hedefimiz kazanmakta, en azından yenilmedik diyor Denswil'de.
Yenilmedik, ayaktayız diyor.
Batista Mendy de beklediğimiz şey bu değildi. Tatilden önce 3 puan kazanmak istiyorduk ama olmadı. Sadece 1 puanla yetindik demiş. Batista Mendy Trabzonspor'un yeni transferleri için de Onuachu ile birlikte en fazla faydalı olan isimdi. Görüntü öyle. Şimdi Bir Abdullah Avcı'nın bir ilk dönem, ikinci dönem karşılaştırmasını bir bakalım. Ondan sonra da şu maçta bir pozisyon vardı, ona bakarız. Sonra Rıza Hoca'nın açıklamalarına soracağım Erman Hoca'ya. Şimdi ilk sezonunda Abdullah Avcı'nın ilk 9 maçta 6 galibiyeti, 2 beraberliği, 1 yenilgisi varmış Abdullah Avcı'nın. Bu sezon, bu gelişinde 9 maçta 5 galibiyeti var, 3 beraberliği var, 1 mağlubiyeti var. Şimdi
Çok fazla fark yok.
yani birbirine yakın performanslar, bir galibiyetlik bir fark var. Ama işte rakipler daha farklı futbol oynuyor şimdi.
Tabii.
Sıkıntı orada. Özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin seviyesinden dolayı bir sıkıntı var. O yüzden hızlıca hızlıca taşları yerine oturtması lazım Bordo Mavililerin. Zaman zaman ona vurgu yapıyor zaten hoca. Hani gelişerek gelecek seneye yatırım yapacağız diyor ama gelişirken de yarışıyorsun bir yandan. İşte önceliği kupaya verecek. Ziraat Türkiye Kupası'na verecek. Bir pozisyon vardı, onu bir mi iki mi pozisyonumuz? Hocam Volkan Bayaslan temaslı oynatmaya çalışıyor. O pozisyonu aldık mı? O var mı pozisyonların içinde? Bir onu da konuşuruz. Orada hocaya bir şey... Bir bakalım. İki pozisyonumuz var. O yoksa hocaya ayrıca soracağım.
Volkan Bayaslan Trabzon hücumdayken çabuk koşuyordu da Başakşehir hücuma kalkınca fazla koşmuyordu bu tarafa.
Çok koşan bir hakem değil zaten. Burada golde Mendy'nin beraberlik golünde bir faul var mı? Daha öncesinde.
Hocam hiçbir şey yok ya. Kafalara mafalara çıkıyorlar hiç.
Futbol oyun kuralları içinde orada bir mücadele var.
Yok abi hiç. Tabii.
O mücadele faulü gerektirmez diyor hoca. Duarte değil mi o yerde kalan? Orada zaten böyle hararalı güreli herkes birbirine girmiş hocam.
Evet.
Peki hoca devam dedi, bir şey yok. Gol temiz. O zaman bir başka pozisyon vardı, ona bakalım. Bu son bölümde Ha. Şu sol ayağıyla bir Lima'nın hamlesi var bak rakibe. Bunu bilerek yapıyorsa sıkıntı hocam bu. Mehmetcan arkasında. Hani onu hissedip yapıyorsa.
Şimdi o ayağını niye kaldırıyor onu anlamadım ya.
Çünkü niye yaparsın ki onu?
Yani hiç yani bir bak.
Bak. Bu biraz benim garibime gitti hocam bu hareket.
Hocam bu sakat hocam.
90 artı da bu.
Bu sakat. Bu bir defa kesin kart gerektirir. Görüyor da niye vermiyor? Allah muhafaza yani. Allah muhafaza.
Tabii.
Allah muhafaza yani.
Kritik.
Bir şey filan da aşağı aşağı düşer müşer yola mola şeye sahaya Allah muhafaza. Ya çocuk iyi kurtarmış. Tam merkeze, tam merkeze.
Hocam bu kart gerektirirmiş.
Kesik kart gerektirir. Tam merkeze.
Yani masum bir hareket gibi durmuyor bu.
Değil, değil.
Değil mi?
Değil yani.
90 artıda Lima'nın yaptığı hareket kart gerektirecek bir hareket.
Biraz daha bu yani
Görüyor da. Hocam şeyi soracağım. Bir pozisyon vardı.
yarım sünnetlik.
Arkadaşlar onu almamış.
Yarım sünnet.
Bayağı bir mesela sert bir hareket oldu. Bayağı ama yani dağıttı rakibini.
Ha hücumda evet devam ettirdi.
He. Devam. Şimdi tamam temaslı oyun oynatıyorsun arkadaşlar.
Net fauldü o.
Çok şey var. Yani bunun gibi bir iki pozisyon daha oldu. İpini kaçırıyorlar.
İki elinden filan itti.
İpin ucunu kaçırıyorlar hocam.
İki elinden itti Başakşehir hücumunda.
Başakşehir'de değil mi o?
İki elinden itti. Bu Trabzon'un hücumunu Başakşehir hücumu tam şey yapıyor. İki elinden itti düşürdü. Devam avantaj dedi. Böyle elinden bir şeyler yaptı.
Bu hakem temaslı oynatıyor. Buna bir şey demiyorum. Oyunu kesmemesi, daha temaslı oyuna izin vermesi bir yönetim şeklidir işte. Ama biraz bazen ipin ucunu kaçırıyor. Yani faulleri kaçırıyor dolayısıyla. Yani faulse fauldür.
Ya hani şüpheli şeylerde filan tamam da hani böyle kabak gibi olan da ver.
Çok kabak gibiydi. Bugün bir iki tane öyle net yani.
Hani şüpheli olabilir mi olmayabilir mi verme.
Aa bu ya faul artık.
Zaten şüphen varsa verme. Bak.
Tabii.
Mı, mı. Fol mü?
Bu mığlık müylük değildi.
Vereyim mi? Verme.
Bu bayağı yapıştırma şeklindeydi.
Pek mı mu değil. Evet evet. Mı mu değil, bu da mı mu değil.
Bu da mığ değil. Bunu da görüyor. Yani burada Lima'ya kart gerekirmiş.
Evet. Ki, evet, kasıklarına iyi geçiriyor.
Yani
Adamı hadım bile edermiş.
Abdullah Avcı diyor ki iki tane organizasyonu ve sistemi olan takım baskılarımızı doğru yaptık. Bir tane çıkışta geniş alana çıktıklarında ilk yarıda gol yedik. İyi organize bir atakla geliştirdi o golü, o pozisyonu Başakşehir. Ondan sonra yine doğru oynamaya çalıştık. Direkten dönen var, kaçırdıklarımız var. Bugün kazanmaya daha yakındık demiş.
İyi bir takıma karşı oyun olarak geçen haftalardan daha iyisini yaptık diye düşünüyorum ama yeterli değil. Biraz daha gol vuruşu, kalite. Senenin son maçını kazanmak istiyorduk. Kazanamadık demiş. Hakikaten senenin son maçı kazanmak güzel bir moral olurdu. Tek mağlubiyetimiz var. Arayı daha iyi değerlendirip ondan sonraki sürece daha sağlıklı hareket etmeye çalışacağız. Ara çok kısa. Bir reorganizasyon için, bir şeyleri yeniden yerli yerine oturtmak için çok kısa bir zaman hakikaten ama işte bir şeyleri başarmak zorundalar. Bu arayı değerlendirmek zorundalar. Tabii oyuncuların da bir dinlenmesi de lazım. Gerçi hani Trabzonspor çok yıpranmadı.
Evet. Çok çok fazla yorulmadılar.
Ama bir iki tane mutlaka katkı da yapacaklardır takıma. Onlarla birlikte sakatları da bir toparlanabilse, sakatlar sıkıntılı. Şimdi evet. Şimdi arkadaşlar bir Rıza Hoca'nın açıklamaları vardı hocam. Biz geçen burada program yaparken Perşembe akşamı canlı yayında verdik. Ben dedim ki hatta sana, ya hocam bunlar giden hoca açıklamalarına benziyor. Sen dedin ki ya bütün oyuncularını atmış taca. Yani kaleci ayrı, gençler ayrı, yaşlılar ayrı, herkes atmış. Zaten malumun ilamı oldu ondan sonraki süreç. Rıza Hoca peşi sıra bir açıklama yaptı. Yani kulüpten işte hocamızla, çok sevgili hocamızla yollarımız ayrıldı falan gibi. Severek ayrılalım tarzı bir açıklamaydı. Ama sonra Rıza Hoca'nın açıklamaları geldi. Bir bakalım şöyle.